Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Altan Erkekli, tiyatro ve sinema sanatçısıyım. Sizlere bugün Ormanın Kitabı adlı bir masal okuyacağım. Seçme dünya masallarından. Masalları okumak ve masalları dinlemek insanı çok mutlu eder. Eminim siz de çok mutlu olacaksınız. Hayatınızda yeni yeni şeyler keşfetmeye başlayacaksınız. Dostluk, sevgi, arkadaşlık, mücadele gibi. Hadi bakalım şimdi keyifle dinleyelim. Bir zamanlar ormanın derinliklerinde karısı ve dört çocuğuyla yaşayan bir kurt varmış. Ailece yemek yedikleri bir akşam baba kurt dışarıdan bir ses geldiğini duymuş. Anne kurda dönerek
Sen de bir ses duydun mu?
Diye sormuş. Anne kurt da hayır manasında başını sallamış.
İstersen dışarıya çıkıp bir bakalım.
İkisi beraber dışarıya çıkmışlar. Etrafta dikkatlice baktıklarında çalılıkların arasında küçük bir çocuk görmüşler. Şaşıran anne ve baba kurt çocuğu mağaraya taşımışlar. Anne kurt çocuğun tek başına olmasına çok üzülmüş. Çocuğa sevgiyle bakmış ve
Onu kendi yavrum gibi yetiştireceğim
demiş. Aradan yıllar geçmiş, büyüyen Mowgli kurt sürüsü konseyine oy birliğiyle kabul edilmiş. Nazik ayı Baloo ve siyah panter Bagheera
Mowgli'ye iyi bakacağımıza söz veriyoruz. Ona ormanın kurallarını ve ormanda yaşayabilmenin yollarını öğreteceğiz
diye kararlarını açıklamışlar. Kötü kalpli kaplan Sher Khan öfkeli bir şekilde
O çocuğu bana verin
diye bağırmış. Baba kurt
Mowgli artık benim oğlum ve ondan uzak duracaksın
diye Khan'ı uyarmış. Mowgli gün geçtikçe büyümüş. Baba kurt ona nasıl avlanacağını, Baloo ise ona ormanın kurallarını öğretmiş. Sher Khan Mowgli'ye zarar vermek için fırsat kolluyormuş. Bir gün Mowgli, Bagheera ve Baloo'ya